Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, 2022 yılının ilk videosu. Bu arada hepinizin yeni yılı kutluyorum. Umarım 2022 yılı bütün dileklerinizin gerçekleşeceği bir yıl olur ve en başta tabii ki sağlık getirsin hepimize, bütün dünyaya, ülkemize başta olmak üzere. Sağlık istiyoruz tabii ki. Bir an önce bu hastalıklardan, bu hastalıktan kurtulalım. Şöyle onları yeşillik getirdim. Tabii bu yüzden peşimdeler. Maşallah. Gelin. Hadi hadi hadi, şu aralıkta bir yürüyebilsem çekeceğim de şu videoyu. Evet hadi, ezileceksiniz. Hadi hadi gel. Durun. Şurada. Evet, şurası güzel. Şurada onlara telefon değiştir. Bir dakika, bir dur, sakin sakin. Evet, bir dursalar. Evet, şöyle bir boşaltacağım sizlere. Bir bekleyin. Sakin olun. Bekleyin. Şunu bir yere asmam gerekiyor. Hepsini dökemem çünkü. Ama tabii nasıl yapacağım bilemiyorum. Evet, neyse arkadaşlar. Şöyle bir elimle dökeceğim. Yeşillikle. Hadi gelin. Kavga yok. Evet, bir kısmı kalsın. İçerideki tavuklara da. Evet, size yeter. Şöyle şu köşeye bir yere asayım. Şöyle bir bakalım. Şöyle eğilelim. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Dediğim gibi 2022 yılının ilk videosu. Şöyle bütün sürüyü, özellikle karışık sürüyü sizler için görüntülemek istedim. Şöyle onlara taze taze salata malzemesi, havuç, marul, mor lahana, başka ne vardı? Salatalık kabukları, domates kabuğu, böyle şeyler getirdim. Gördüğünüz gibi. Ah, üzerime gitti. Biri üzerime attı. Al ye, ye, hadi. Evet, yok. Hint horozunun yeşillikle arası yok. Belli. Üç herhalde beyefendi. Şöyle bir bakın. Evet, bunlara yedirdim. Birazcık içeride kalanlara atacağım birazdan. Gel.
Mavicilerden bir tanesi dışarı çıkmış bakın. Sabah yemlerken. Büyük ihtimalle dışarıda yumurtlamıştır. Allah. Hayır. <laughs> Hayır, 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 hayır. Bunlar sizin değil artık. Hayır. Evet. <laughs> Yanlışlıkla poşet düştü. Şuradan hazır. Bir dakika. Yol verin. Biraz mavicilere atalım. Yazık yani. Onlar da yesin. Şşt, çekilin. Çekil. Hayır. Size yok. Aa. Hayır dedim. Şu sendiler giriyor. Aa. Dışarıya yeterince attım. Aa, ya sabır. Hayır. Hayır dedim. İnanamıyorum. <laughs> Ya çık dışarı. Çık. Evet arkadaşlar. Şu deli misiniz nesiniz? Sizlere yedirdim. Evet. Doymuyorlar arkadaşlar. Evet maviciler biraz yeşillik yesin. Gördüğünüz gibi. Yazık yani. Onlarda hakkı var. Dışarıda yetmiyor. Bir de içeriye de giriyorlar. Aç gözlüler. Evet. Biraz bunlar yesin. Şimdi de Hintlerimize az bir şey yeşillik atacağım. Sonra yumurtaları toplayacağım arkadaşlar. Kaç yumurta alacağız bakalım bugün. Evet. Evet, yorum kısmına. Evet, az bir şey kaldı çünkü hepsini aldılar. İnanamıyorum ya. Hayır, artık size yemek falan yok. Çekilin. İnanamıyorum. Yani gerçekten. Şöyle dışarıdan atmaya çalışayım önce çünkü açarsam dışarı çıkacaklar. Evet. Yani üzgünüm, az bir şey kaldı. Beyazlara da biraz. Ah. Al sana da buradan. Evet. Bir dakika, birazdan sizlere iyice Hintleri çekeceğim. Çünkü bir elimde hem video çekip bir elimde de yeşillik atamıyorum. Alın.
Foyamileri de attık. Şimdi Hintleri güzelce sizler için görüntüleyeyim. Şöyle bakalım. Evet. Gel. Şunlardan, bunlar yabancı kan biliyorsunuz. Yumurtlayan hangisiydi? Şu arkadaşlar. Hemen horozun arkasındaki. Evet, bu yumurtluyor. Diğerleri daha yumurtlamadı. Şunlar hala yumurtlamıyor. Dediğim gibi. Bakalım var mı yumurta? Evet, yumurtlamış. Sen nereye? Sen nereye? Çık. Çık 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 çık. Evet, yoksa kavga edersiniz. Beyazlardan da birini gönderdim. Instagram hesabımda, kanalımın Instagram hesabında paylaştım. Dediğim gibi onu gönderdim. İki tane kaldı. Biri zaten maalesef şu en büyük anaç Hint tavuğumuz onu dövmüş. Horozumuz. Bu da diğer tavuğumuz. Bu daha ferik arkadaşlar, yumurtlamadı. Dediğim gibi şu an bu yumurtlamaya başladı. İnşallah yumurtalarını toplayacağım. İnşallah güzel bir horozumuz olur. Ateş gibi, ateş diyorum, cesur gibi arkadaşlar, hatırlıyorsanız kocaman bir Hint horozuydu. Evet, yeşillikleri de yedirdik. Bugün bir yumurtasını aldım bu arada, bunu sabah aldım topladığım için. Şimdi sizlerle beraber yumurta toplamaya başlayacağım. Evet, nereye koşuyorsunuz? Size yedirdim. Artık yemek memek yok. Kovayı aldım. Nereden başlayalım? Hatta şuradan başlayalım ya. Ha. Şuradan başlayalım. Evet. Mavici burada yumurtlamış. Gördüğünüz gibi. Şunları alayım. Maşallah. Bakalım. Havalar soğuk olduğu için genelde eski oranla yumurta verimi tabii ki azaldı. Dediğim gibi. Şöyle bırakalım. Dur, dur, dur. Evet. 2 adet. Bilmiyorum gurk mu olacaklar. Yani neden olmasın. Bir ay önceden yatırdım. Yavaş. Bir ay önceden yatırdım tavuklar. Evet. Bir ay önceden dediğim gibi tavuğu yatırdım. Civciv çıktı. Dur bir sakin. Neden şimdi olmayasın? Yani şaşırmayabilirim. Gurk olabilirler.
Şuna bakalım. Yumurtladın mı? Yok. Yumurtlamamış arkadaşlar. Yumurtlayacak. Bekleyelim. Hem yumurtasını alırım. Ayağa kalktığına göre yumurtasını yapacak. Evet. Yumurtasını da almış olurum sizlerin göz önünde. Ha, nereye gidiyorsun? Ha, orada yumurtlamak istiyor. Sen gurk musun? Büyük ihtimalle bu büyük Hint kırması gurk. Ay maşallah ne ağırsın. Gurk musun sen? Evet. Gurk olacak. Heh, yumurtluyor. Bu arada şunu alayım. Ah, yumurtladı bile. Evet. Kız ne çabuk maşallah sana. Bu yılın feriklerinden arkadaşlar. Yeni yumurtluyorlar bunlar. Maşallah. Evet, aldık yumurtasını. Bunu da koyduk. Ah, buraya da biri geldi yumurtlamak için. Dönüşte yumurtlamış, sonunda yumurtasını alırım. Şöyle. Şuradan aldık. Şuraları toplayalım. Bakalım. Evet, buradan 2 adet. Şöyle. Şöyle bir yerleştireyim. Şu maviyi yukarıya bırakayım da şöyle güzel bir renk olsun. Evet, o mavici nasıl dışarı kaçmış anlamadım. Şöyle bunu da yerleştirdim. Devam ediyoruz. Hintlerin şurada var mı? Yok. Devam ediyorum. Verelim. Ya yemek değil, yemek değil. Çekilin. Yumurta var bunda, sakın. Çekil. Evet, sen çekil. Evet. 3 adet. Şunu da aldık. Ama bu ispenç yumurtası bu arada. İspenç. Şunu da koyduk. Evet. Koyayım, ileride var mı? Bakalım. Kızlar yumurtladınız mı bugün? Şöyle bakalım. Evet, maşallah. Şunların ikisini almıyorum bu arada arkadaşlar. Bir tane kalıyor. Bir tanesini alacağım. Biri kalacak.
Şöyle bir ikisine bir bakayım. Şöyle. Evet, bu yeni olmalı. Bu çünkü biraz çamurlu. Onu bırakıyorum. Bir tanesini aldım. Koyayım ileride, dediğim gibi ikisini almıyorum. Öyle alıştırdım. Biri kalsın. Dediğim gibi beyaz Hintlerinkini aldım. Büyük olan. Ben bunu sizinkini de alıyorum. Çekilin. Evet. Aldık. Allah'ım, kendisi kadar minicik bir yumurta. Evet, yumurtlayan şu arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Minicik. Yani ispenç yumurtası kadar var. Bakın. Şu ispenç yumurtası. Şu da Hint. Bakın. Küçücük ikisi de. Dışarı yok, çıkmak yok. Dışarı çıkmak yok. Hayır. Hayır dedim size. Evet. Sizlerden de yumurtaları aldık. Kapatalım. Hayır. Evet, devam edelim. Bunlar da bu arada arkadaşlar yabancı kan Hint horozlarım. Maşallah ikisine. İspençlerimize de bakın nerede. Ağaçtalar. Şurada da var. Mandalina ağacında. Bunlar şurada. Evet. Yukarıda dedim diye kendisi de yukarıya fırladı. Evet. Devam ediyoruz. Bu da alttan yetişen mavici horozumuz. Devam ediyoruz. Şuradan yumurtaları alayım. Bekleyin. Yemek değil. Evet. Maşallah. Bilmiyorum kaç adet yumurta acaba? Eski. Evet, yumurta verimi düştü bu arada. Dediğim gibi havaların soğuk olmasından dolayı. Şurada mı? Evet, şurada bir. Evet. Şu mavi. İyice şöyle bir sıralayayım. Kızlar. Gel boynunun şuna bak bak. <laughs> Yarısı çıplak. Evet. Şuraya bakalım. Çekilin. Vallahi ezeceğim. Gerçekten inanmıyorum. <laughs> Ay, çok büyükmüş maşallah. Yani bu yumurta yapan tavuğa kocaman bir alkış. Kim yapmış ki onu acaba? Kim yumurtlamışsa tebrik ediyoruz onu. Gerçekten. Evet, şunları da koydum mu? Devam ediyoruz. Şunu almayacağım. Minicik bir şey kalsın. En azından bol yumurta.
Kavga yok. Sakın. Evet, gördüğünüz gibi maşallah. Tosuncuğun oğlu. Tosuncuğu bilirler. Benim takipçilerim. Bir horozum vardı Tosuncuk diye. Devam ediyoruz. Şunu şuraya bırakayım. Evet. Şu follukta 2. Evet. Şöyle bir ağaca yapmıştık arkadaşlar folluğu. Ağaçta yumurtluyorlar. Şurada da bir tane var. Bir durun. Şurada var mı? Evet, bir tane gördüm. Şunu şuraya bırakıyorum. Şöyle. Evet. Orada da bir tane çok eski ufak bir tane yumurta var. O da fol kalıyor. Şimdi almadığım başka neresi kaldı? Maviciler. Şöyle mavicilere gidelim. Sizlerle beraber mavilerin yumurtalarını alalım. Sonra içerideki tavukların yumurtlayıp yumurtlamadığına bakacağım. Tamam. Sakin. Sakin olun. Evet. Ay, şunlar yemyeşil. Evet, tavuklar, horozlar mı kim kavga etti? Şuradan da 2 yumurta. 4. Çok ilginç arkadaşlar, bakın. Dışarı çıkan bildiğiniz mavi yumurtluyor. İçeridekiler de yeşil. Evet, şöyle bir sıralayayım. Maviyi ortaya koyayım ki belli olsun rengi. Yeşiller bile farklı farklı tonlarda. Bakın. Evet, en mavisi. Maşallah. Bu da dışarıdaki desenli olan. Evet, aldık şunları. Sen niye yukarıdasın? Bilmiyorum ama yukarıda şöyle bir içeridekileri de hepsini bir görüntüleyeyim sizlere. İlk mavicilerimden şu desenli, belli zaten tüy dökmüş ve yumurtlamıyor ve ikinci olarak şu siyah olan. Diğerleri de kendilerinin yavruları. Horoz da dahil. Çekilin. Çekil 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 çekil. Evet, gıdaklayanların yanına gideyim bir bakayım yumurta var mı diye. İçeri girmek yok. Sizler çok meraklısınız. Devam ediyorum. O tavuk yumurtladıysa alacağım, yumurtlamadıysa videoyu orada bitireceğim. Şöyle bir gidelim. Evet, gıdaklayan hanginiz? Bakalım. Yo. Şu yumurtlayacak herhalde arkadaşlar. Sakin. Yok.
Yani yumurtlarsa sonra alırım. Şu an için yok. Şöyle gelin. Şöyle videomuzu. Şşt, hayır. Şöyle yumurtalar. Aa, hayır dedim. Aha, horozlar kavga ediyor. Evet. Güzel videomuzun sonuna geldik. Evet, bugünkü hasılat çok şükür bu kadar. Buna da şükür. Kaç adet bilmiyorum ama havalardan dolayı yumurta verimi azaldı. Dediğim gibi size. Şöyle bir. Evet. Hint horozu eşleşmek isterken alttan içen mavici onu vurdu. Evet, ötecek. Maşallah. Evet, bugünkü hasılatımız bu kadar arkadaşlar. Tekrardan hepinizin yeni yılını kutluyorum. 2021-2022 yılının hepinize sağlık, huzur, başarı ve istediğiniz bütün dileklerin gerçekleşeceği bir yıl olmasını inşallah diyorum. Hepinizin dilekleri yerine gerçekleşir. Ve 2022 yılının ilk yumurta toplama videosu oldu. Dediğim gibi havalar soğuk olduğu için yumurta verimi azaldı. Her gün tabii ki tavuklarımız yumurtadan kestiler birçoğu. O kadar tavuğumuz, yani kaç adet şu an sayısını tam bilmiyorum ama tabii daha önce bu yumurtaların iki katını falan topladık maşallah. Dediğim gibi ama buna da şükür. Evet, bugünlük bu güzel videomuzun sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.